Merhaba arkadaşlar, ben Ramazan Bozoğlu, namı değer Kayora Bitte. Bugün insanlara kendinizden büyük ya da küçük biriyle sevgili olur musunuz? Olursanız aradaki yaş farkı sizce ne olmalı diye soracağız. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Siz de hazırsanız hadi gidip videomuza geçelim. Kendinizden küçük ya da büyük birisiyle sevgili olur musunuz? Olursanız aradaki yaş farkı kaç olmalı?
Büyük ya da küçük. Yani
Fark etmez. Sizden büyük biri olabilir, küçük biri olabilir.
sevmek önemli olan. Yani benim için fark etmez.
Yaş sorun değil.
Yaş sorun değil.
Teşekkür ederim. Hanımefendi sizce?
Yani e, küçük de olsa problem, büyük de olsa problem ya. Ben hiç uygun görmüyorum yani. Çünkü her türlü problem çıkabilir.
Ne, neden?
E, yani görüş farklılıkları çıkar, dönem dönemsel farklılıklar çıkar.
Uyum sorunu.
E, uyum sorunu olur vesaire. Ondan dolayı e, bence biraz denklik daha önemli diye düşünüyorum. Yaş olarak da aynı şekilde.
Tamamdır. Teşekkür ederim. YouTube
Yaşın limiti, limiti önemli olan aslında. Yani böyle amşanlı bir limit değil de tabii ki bir hani benim kendi kanaatim beş yaştan ilerisi olmaması, dört yaştan ilerisi olmaması. Yani yukarısı da iki üç yaş sıkıntı olmaz diye düşünüyorum benim için. Yani önemli olan sabit, e, sevgi önemli olan.
Kendinizden büyük ya da küçük biriyle sevgili olur musunuz? Olursanız aradaki yaş farkı sizce kaç olmalı? Önce kimden? Senden başlayalım. En başta sen varsın.
Ben küçükle olmam, büyükle olurum. Büyük de beş yaşa kadar çıkabilir.
Peki neden böyle düşünüyorsun?
Çünkü erkekler geç olgunlaşıyor.
Geç olgunlaşıyor.
Evet.
Çocuk zaten hep çocuktur diyorsun.
Evet.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Sence?
Ben de aynı. dört yaş ama benim beş yaş değil.
Neden?
Abi şeyler olgun değiller çünkü beş yaşta amcayla çıkıp ne yapayım ben şimdi?
beş yaşta amca olmuyor canım.
Kanki yok yok beş fark abi. dört ile beş fark ediyor.
Diyorsun.
Evet.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Kardeşim sen?
Abi en az iki yaş büyük olacak benden. Kadınlar geç olgunlaşıyor.
<laughs> Güzel bir misillemeydi bu. Evet.
Ben en az iki yaş.
Böyle mi düşünüyorsun?
Evet.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Kardeşim sen?
Abi küçüğe kesinlikle karşıyız öncelikle. Onu söylemek istiyorum.
Evet.
Çok e, ama büyük olabilir. Büyükte sınırımız yok.
Ne büyük olabilir?
He- Herhangi bir sınır belirlenmemiş.
Sen olgun seviyorsun sanırım.
<laughs> Abi yaşıt veya olgun hani fark etmiyor. Büyüğe karşı sınırımız yok.
Diyorsun. Kendinizden büyük ya da küçük biriyle sevgili olur musunuz ve olursanız aradaki yaş farkı sizce ne olmalı?
Bilmiyorum aslında şöyle, ben e, küçük yaşlı şeylerden özellikle on sekiz yaş altı istemiyorum. Zaten ben on dokuz yaşındayım.
Evet.
Öyle yani. on sekiz yaş altı olmasın hiçbir türlü. on sekiz yaş üstü en fazla üç dört olabilir aradaki yaş farkı. Benden büyük olabilir ama benden küçük dörtten fazlası olmasın. Öyle.
Neden?
Ya yaş farkı açıldıkça böyle e, özellikle şimdi son zamanlarda her yıl neredeyse bir nesile fark ediyor. Böyle çok fazla farklar oluyor işte kültürel olsun, Ee, işte eğlendikleri şeyler olsun. Bu açıdan böyle o farklar arttıkça hani uyuşmazlıklar da artıyor. O yüzden. Ben böyle düşünüyorum.
Anladım. Teşekkür ederim beyefendi siz?
Ya ben de on dokuz yaşındayım. Şimdi yani yaş farkı deyince mesela ben yirmi beş otuz yaşında olsam hani on sekiz yaş altı olmaz hani benden küçük ama şimdi benden küçük olmaz. Hani on sekiz yaş altı sonuçta.
Zaten on beş on dört çocuk olmuş oluyor.
<laughs> Tabii aynen, sübyancı olursun, pedofil olursun. <laughs> Yani ya büyük olarak da yani beşi geçmemeli yani. Çünkü cidden fark oluyor. İnsanların yaşanmışlıkları vesaire. Tabii.
Yani reis, e, küçük biriyle olurum, büyük biriyle olmam.
Neden?
Yani çünkü bana büyük biri bana hem yakışmaz hem de böyle nasıl diyeyim size, e, yakışmaz yani. Bize yakışmaz böyle şey. Büyük kişi.
Evet sorayım.
Sor
abi. Bir dakika. Kendinizden büyük ya da küçük biriyle sevgili olur musunuz? Olursanız aradaki yaş farkı kaç olur?
Kendimden küçükle sevgili olurum abi, bir yaş. Büyükle fark etmiyor. Kadın olsun yeter. Hani nabzı atsın yeter. Hani fark etmiyor. Şimdi Samsun zaten bilinen, hani Samsun erkekleri genelde yavşak diye bilinir. Ta kendisiyim. Piçin önde gideniyim. Hiç fark etmiyor.
Ee, olursam aradaki yaş farkı kaç olur? Max yirmi altı. Küçük de olmam. Büyük de olursam da max yirmi altı tahmin.
Baba fark etmiyor. Nabzı atsın yeter diyeceğim.
Bence de mantıklı olabilir.
Da tabii onu.
Abi isterse hani on yaşında olsun, aşkın yaşı olmaz abi.
Ee, reisi görüyorsun ne abi?
Tamam.
Kendimden küçük biriyle olurum, niye olmayayım yani. Ama en fazla bir yaş falan.
Bir yaş.
Aynen.
Tamamdır. Sen?
Aşkın yaşı olmaz abi.
Diyorsun. Evet. <laughs> Tamamdır.
Aşkın yaşı bence olur bir yani. En fazla bir.
Neden bir?
Neden bir? Cahil ol daha küçük olursa cahil olur. Büyük olursa da bana olgun gelir.
Olgunluk önemli abi.
Diyorsun. Tamamdır. Kardeşim sen?
Olurum abi.
Neden?
Yani nedeni yok abi, aşk bu sonuçta.
Aşkın yaşı yoktur diyorsun.
Aynen öyle.
Tamam.
İlk önce ben evliyim.
Tamam.
Evet.
Ha, bu konudaki düşünceleri.
Aşk yaş tanımaz yani. Olabilir. Bence.
Olabilir.
Olabilir, evet, olabilir.
Ben arıyorum abi.
Ne arıyorsun?
Sugar Mami arıyorum.
Ne arıyorsun?
Parası olan.
He.
Parası olduktan sonra yaş fark etmiyor. Gelsin beni alsın.
Her türlü diyor.
Her türlü fark etmez bana.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Sence?
Ben olurum, oldum da. Kendimden üç buçuk yaş büyük birisiyle bir buçuk yıllık bir ilişkim oldu. Daha mantıklı, daha iyi oluyor. Yani en azından kafan daha çok uyuşuyor.
Akıllısı oluyor.
Yani kafası daha uygun oluyor ya. Böyle küçüklerin özellikle kızlar da çekilmiyor tripleri, sıkıntıları falan. Büyük daha iyi. üç.
Neden? üç yaş büyük ya da küçük.
Ne bileyim, onun için sübyancı olurum yani.
Küçük olduğu için.
Aynen.
Büyük olsun sorun yok diyorsun.
Sorun yok.
Tamamdır, teşekkür ederim.
Ee, kendimden küçüklerle asla olmam bu arada bir kız olarak.
Evet.
Sonra benimle burada dalga geçerler. Şu tipleri görmüyor musunuz abi?
Neden? Neden? Hayır, dalga geçecekleri için mi?
Evet.
Ya sırf bu yüzden.
Ama eğer çok yakışıklıysa, parası da varsa, yani boyu benden uzunsa olurum. Niye olmayayım yani?
İlla boyu da uzun olacak diyor.
Evet, boyu uzun olacak.
Peki,
böyle gezdirmem yanımda.
Peki büyük
Kendimden üç yaş büyük olur.
Ya bu üç yaş sınırı niye?
Yani dördü ne bileyim çok büyük olmasın ya. Sonra şey olgunluk muhabbeti oluyor. İşte kendini bizimle yarıştırıyor. Yok sen küçüksün, yok bilmem ne. Daha önünde çok gün var.
Sen biraz tecrübe edinmişsin sanki.
Evet. Yo aslında biraz tecrübeli mi? Tecrübe. Evet.
Duydum oradan. Duydum oradan ondan.
<laughs> Bu kadar yani.
Tamamdır. Teşekkür.
Ee, çıkarım. <laughs> Çık, çıkarım çıkmasına. Ya büyük olursa olgunluktan daha iyi oluyor. Küçük olursa çekilmiyor aslında da. Küçüğünde yani en fazla iki üç. O da olgunsa yani.
on yaş falan dediler.
on yaş muhabbeti abi, ben kandırıldım. Ee, şöyle kandım. Ben yirmi bir yaşındayım abi. Ee, bir kızla tanışmıştım. Kız bana yirmi yaşındayım falan diye muhabbetine çevirdi. Kız sıfır beşli çıktı sonra. Yani benden Benden abi hayvan gibi kızdı, dövmeli mövmeli kızdı zaten.
Nasıl kandın lan?
Dedim kız da kimliğine sormadım, ben de kimliğine bakmadım. Yani öyle biraz kandırdım, sonra hepsi dalga geçmeye başladı. Yani Benden altı yaş küçük çıktı işte, ondan sonra o zaman bay bay.
Allah bir daha başına.
Maksimum iki ya da üç olmalı bence.
Neden?
Ee, ne bileyim hani küçük olmaz yani, benden küçük olmaz. Ya benimle yaşıt olacak ya da bir iki yaş büyük olacak. Fazlası zarar yani. Aynen.
Tamam. Teşekkür ederim kardeşim.
Zengin olduğu sürece seksene kadar yolu var bana.
<laughs> Ya bizim erkekler niye böyle düşünüyor? Çoğu öyle diyor.
Ekonomi yapacak bir şey yok artık.
Abi Türkiye'de yaşıyoruz yani.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ya bence de ya yaşıt olmalı ya da büyük olmalı. Maksimum beş yaş en fazla.
Neden?
Çok fazla büyük olursa benle çok anlaşamaz yani. Ya, yaşlı biriyle olsa ne yapacağım?
Şey, jenerasyon farkı.
Aynen, aynen.
Jenerasyon farklı yani. O kadar büyük yaş olunca anlaşamazsın bence.
Uyum sorunu olur diyor.
Aynen.
Tamamdır. Sen?
Yani bence büyük olmalı.
Neden?
Ee, ne bileyim, küçük saçma.
Olgun seviyor arkadaşlar.
Aynen, olgun seviyor.
Yani kız tarafı küçük olmalı.
Canım derdi. Ne oldu şimdi, bu aşk böyle biter mi? Bitsin bakalım, döner belki. Bekle dedi gitti, ben beklemedim, o da gelmedi ya. Ölüm gibi bir şey oldu ama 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 kimse ölmedi. Bekle dedi gitti, ben beklemedim, o da gelmedi ya. Ölüm gibi bir şey oldu ama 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 kimse ölmedi.
Ölmedi. Ra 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 ra.
Bak şimdi baba ya, kendimden küçük biriyle sevgili olmam. Olur mu baba? Çünkü cahil oluyor, küçük oluyor falan. Gerek yok. Ha, aramızda bir yaş, maksimum iki yaş olursa sıkıntı yok. Anladın mı? İki yaştan sonrası bana beni bozuyor.
Hayır, o yanlış bir şey.
Nasıl yani?
Her e, yaşın kendine göre bir önemi vardır. Olgunluğu vardır, seviyesi vardır. Birbirine üç yaş, beş yaş olabilir. Ama bizim, ben altmış yedi yaşındayım. Benim gidip bir yirmi beş yaşında, otuz yaşında birine evlenmem doğru değil. Evet, çünkü ben torunum durumunda o. Yani benim demek istediğim normal on sekizinden sonra ne olur insan ergen olur, yetişir, olgunlaşır. Ondan sonra birbirlerine çok yakın yaşlarda olanlar evlilik yapmalı. Onun dışındakileri ben ahlaksızlık olarak görüyorum.
dört beş yaş ideal.
dört beş yaş ülkemizde benim de aramla üç, on da olabilir. üç yaş fark var. Onun dışında özellikle erkekler küçük yaşta kızlarla evleniyor. Ben şiddetle karşıyım. Emekli bir eğitimciyim. Çok yanlış bir şey.
En fazla üç.
Neden? Yani bu büyük ya da küçük.
Şimdi, E, şöyle söyleyeyim. Aslında olabilir de köylerde mesela hani yaş farkı olmuyor. Yani küçükten mesela şu an benim bir akrabam var. on sekiz yaşından küçüktü. on sekizinde olurdu, evlendi mesela. Ya, e, erkek de kaç yaşındaydı? yirmi beş yaşındaydı. Köylerde bu devam ediyor ama şehir içinde pek olumlu karşılanmıyor.
Evet. Köylerdeki de olumlu karşılanmıyor ama gidiyor yani.
Yani aynen beşik çekmesi oluyor. İşte sözleniyorlar baştan aşağı. Öyle oluyor yani.
Ee, bu kadar kural, tabii tabii buyurun. Bu kadar kurallı bir şey olduğunu düşünmüyorum öncelikle.
Evet.
Ee, tabii ki yaş farkı olabilir.
Diyorsun. Sizce kaç yaş farkı?
Sınırlar olabilir. Ee, yani e, ciddi anlamda farklılıkları kastetmiyorum.
Mesela örnek verirsek.
üç yaş, beş yaş. Ama tabii ki aradaki muhabbet ve sevgiyle alakalı biraz da.
on yaşa kadar falan çıkabilir diyorsun.
Evet.
Öyle
<laughs> Daha fazlası olamaz gibi geliyor.
Anladım.
Ya bayanın erkekten küçük olması bizim için daha iyi. Ee, hem yaş itibarıyla. Ben eşim benden zaten ufaktır.
Ufak.
Evet, benim için daha yaşı küçük olması daha iyi.
Diyorsunuz.
Evet.
Peki yaş farkı ne kadar olabilir sizce?
sekiz, altı, on.
Öyle.
Üç türlü düşünüyorum, evet.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Hanımefendi, sizin var mı eklemek istediğiniz düşünceleriniz?
Yok, aynı eşime katılıyorum.
Tamamdır.
Benim hiç fark etmez.
Ben olgunlardan hoşlanıyorum. otuz beş yaş üstü, otuz yaş üstü benim için gayet ideal.
Sen kaç yaşındasın?
on yedi, teşekkür ederim.
on yedi mi? Üf, sen bayağı...
Evet. Evet.
Maşallah.
Öyle mi? Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Beyefendi?
Ben de on yediyim. Bir iki yaş farkından bir şey olacağını sanmıyorum.
Yani büyük ya da küçük?
Fark etmez.
Fark etmez diyorsun.
Asla olmam.
Olmam diyorsun.
Olmam asla.
Neden?
Ee, ben yaşıma uygun kişilerle muhatap olurum. Ben yaşıma uygun şeylerle. Ben e, kendimden yaş ufak alıp da evlat mı diyeceğim, torun mu diyeceğim yani. Benim eşim e, yanımdaki.
Yok, evet.
E, o, ama e, asla olmam yani.
Asla diyorsun.
Asla.
Tamamdır.
Kendime kendime uygun olan e, kişilerle denk olan kişileri bulurum.
Yani bu şekilde uygun
Tabii canım, tabii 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 böyledir yani.
Kendimden büyük bile sevgili olurum. Olursam da abi yaş farkı yok, küçük olmam da kendimden büyük de olurum abi. Olursam da dört beş yaş olabilir. Evet. Neden? Hani abi Çünkü insanın olgun olması daha iyi bence.
Neden dört beş yaş?
Hani olgun olunca düşünceler daha farklı olabilir ve hani ileriye dönük düşünebilirsin. Bence.
Teşekkür ederim.
Merhabalar.
Bakalım sen de anlat.
Ee, abi ben şu an yirmi bir yaşındayım. yirmi beş yaşında benim bir sevgilim oldu. Olgun yani daha iyi. Düşünüyorum. Tabii.
Şu an hala sevgili misin?
Yok. Sevgilim yok abi.
Çok da iyi değilmiş.
Ona bir montaj koyun abi. Ne bileyim abi, olgun daha iyi ya. Sübyancı olmak varken. Yani varken derken hani olmamak varken daha iyi yani. Büyük.
Büyük.
Tabii.
Tamam, kardeşim sen ne düşünüyorsun?
Çocuk zaten abi.
Olsun, düşüncelerini alın. Küçük genç değil.
Abi kendimden küçük biriyle çıkmam. Abi büyük olması daha iyi olur.
Büyük olması neden?
Abi çünkü yaşı büyük olduğu için daha olgun olur.
Beni koruyup kollar, sever falan.
Koruyup kollar aynen abi, dayak yemeyi engeller en azından.
Şaka yapıyorum. Teşekkür ederim. Kendinden büyük ya da küçük biriyle sevgili olur musun? Olursan yaş farkı sence kaç olmalı? Ya bu evlilik de olabilir, eş de olabilir.
Şimdi kendimden büyük veya küçük derken yani fazla bir yaşta olmaması lazım. Yani üç beş yaş normal mesela. Ama belki şöyle de olabilir. Benim yaşım otuz olur, onunki yirmi olur. O kadar da sürede bir şey olmaz yani. Ben hoş karşılarım onu. Evet.
Mesela evlendim. Benden dokuz yaş küçüktü. Ama severek evlenmiştim. Mesela ilk beyimle dokuz on yaş büyüktü. Sevmeyerek evlendirdiler <laughs> beni yani. Benim için sevgi olduktan sonra yaş baş hiç önemli değil. Saygı, sevgi.
Önemli olan bu.
Evet.
Hiç düşünmedim ama fark etmez bence. Kişiye bağlı.
Nasıl?
Ee, nasıl? Kafama yatması lazım kişinin. Ee, eğer kendimi iyi hissediyorsam çok da bir önemi yok yaşın.
Küçük de olabilir, büyük de
olabilir. Tabii ki olabilir. Yok, sorun yok.
En fazla bir.
En fazla bir veya iki.
Bir saniye. Bir neden? Büyük mü ya da küçük mü? Bir.
Büyük olması da tercihim yani. Erkeğin her zaman büyük olması bence daha iyi.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Ee, bilmiyorum yani, nedeni yok. Küçük olmasını istemezdim.
Büyük olsun yani.
Evet.
Ben maksimum hani bir iki yaş. Çünkü erkekler hani geç olgunlaşıyor ya, o yüzden.
<laughs> Diyorsunuz. Bir iki yaş büyük istiyorsunuz.
Evet, bir iki yaş.
Neden bir iki yaş sınırı? Yani beş, altı, on.
Ya beş altı çok fazla geliyor bana.
Büyük geliyor.
Çok büyük geliyor.
Ya ben şimdi yirmi yaşındayım da en düşük on yedi yaşında olur herhalde. Büyük de yirmi altı yaşında sevgilim olmuş. altı yaş büyük benden.
yirmi yaşındayken mi?
Aynen.
Neden? Yani neden altı yaş büyük, yani daha fazla böyle bir sınır, on yedi yaşını sınırladın?
Olgun seviyorum normalde ama benden küçük kız da olgun olmalı, ondan dolayı.
yirmi beş otuz arası olacak benim için.
Sen de olgun seviyorsun.
Evet, olgun olacak.
Neden?
Daha iyi kararlar veriyor.
Daha akıllısı.
Aynen, aynen.
Tamam.
<laughs> Daha tecrübeli.
Önemli. Çok önemli tecrübe.
Tecrübe önemli.
Kendimden küçük biriyle evliyim zaten.
Evet, yaş farkı?
Ee, makul gördüğüm yaş farkı var eşimle, dört yaş.
dört yaş.
Fazla abartılı olduğunda doğru bulmuyorum.
Mesela bu yaş aralıkları, bu yaş aralıkları ne olabilir sizce?
İşte dört yaş makul.
Şunun
Aa, üstü olarak dersen mesela sekiz on yaşın üstü bende fazla karşılanıyor.
Fazla diyor.
Evet.
Ee, kadın kadın erkekten en az beş altı yaş küçük olması lazım evli evlenilmesi için. Çünkü kadınlar erken çöküyor. Kusura bakmasın kadınlar. <laughs> Yanlış da anlamasınlar.
Evet.
Ama kadının büyüğüyle evlenilmez. O biraz şey oluyor. Yani biraz abesle iştikal oluyor. Yani kad, şimdi erkek genç, kadın yaşlı olmaz. Ha, erkek yaşlı, kadın da çok genç. O da olmaz.
Mesela bu yaş aralığı ne kadar olabilir sizce?
Ya bu yaş aralığı mesela kadın daima küçük olmalı, en az beş altı yaş küçük olmalı erkekten. Gerisi hikaye.
Gerisi olmaz diyorsun.
Gerisi kesinlikle olmaz, mutsuzluk getirir. Şimdi diyelim ki sen şimdi yaşlı bir kadınla evlendin.
Evet.
Yani bir erkek olarak bir yaşlı kadınla evlendin. Bir zaman sonra olmuyor. Neden olmuyor? Şimdi genç, genç arıyor.
Evet, eğlenmek, eğlenmek.
Tencere yuvarlandı, kapağı buldu misali oluyor ya.
Evet.
Yani herkes dengi dengine evlenmeli yani.
Anladım.
Denk olmalı yani. Ama denk olmalı derken aynı yaş dahi olmamalı. Aynı yaş olmamalı. Kız daima küçük olmalı, erkek daima büyük olmalı.
Erkek. Kendinizden küçük ya da büyük biriyle sevgili olur musunuz? Olursanız yaş farkı kaç olmalı? Tamam, sizden başlayalım. Öyleyim dediniz.
Öyleyim.
Küçük.
Var yanımda.
Küçük mü?
Büyük.
Büyük. Kaç yaş var aranızda?
İki.
İki. Peki yani beyefendi sevgiliniz olmasa böyle yaş farkı sizce ne kadar olabilirdi?
En fazla beş.
Beş. Neden beş?
Ne bileyim, çok büyük geliyor. Amca falan olurdu öyle.
<laughs> Diyorsunuz.
Evet.
Tamamdır. Beyefendi sizin düşünceleriniz ne bu konuda?
Ben bilmiyorum ya. Ama fazlası pedofili değil mi ya? Bilmiyorum ya. otuz yaş üstündeyse beş altı yaş olabilir. Ama otuz yaşın altında mesela kız on altı yaşında, çocuk yirmi yirmi üç yaşındaysa o olmaz bence.
Diyor.
Pedofili olur.
Yani.
Bence e, erkeklerin daha geç olgunlaştığını düşünüyorum. Bu yüzden de beş on yaş e, farkını normal buluyorum. Ondan fazlasını çok buluyorum. E, ama beş on yaş benim için ideal.
Yani mesela sen yirmi yaşındayken yirmi beş ve otuz yaş arasında biriyle.
Evet, olabilir. Yani kafa yapısı da çok hani daha da aşağıdaysa hani onun, yani olabilir bence.
Evet.
Çünkü e, aynı yaş, yani kendi yaşıtlarıma o gözle bakamıyorum. Çünkü e, çok daha çocuksu ruhlular.
Ama kafa yapısı daha aşağıda derken burada çelişmiş olmuyor mu? Olgunluk.
Hayır, atıyorum ki on yaş büyük ama hani büyük göstermiyordur çok fazla da.
Olgun ama benimle eğlenebiliyordur gibi bir şey mi?
Heh, evet.
Öyle mi?
Öyle. Aynen.
Tamam, daha alayım.
En fazla iki olabilir bence.
İki büyük ya da küçük.
İki veya büyük veya küçük, ikisi de olabilir.
Fark etmez diyorsun.
İkisi de yani daha fazla bence, yani bazı şeylerde uyuşamayabilirsiniz.
Neden iki?
O farklı düşünür, sen farklı düşünürsün. Olgunluk açısından.
Kuşak farkı falan olur.
Aynen, bence olabilir.
Evet.
Büyük biriyle evlenirsen zengin olursun dediler. Daha bir şey göremedik.
Daha beter mi oldu?
Daha beter olduk. Yedi, yedi ömrümü yedi. Ha, bereketimiz orada, evet.
Evet ya, onlar en bereketle maddi konudan bahsediyoruz biraz. Yani o konuda çöküşteyiz.
Eh işte.
<laughs> Siz ne diyorsunuz bu konu hakkında?
Çok şükür diyelim. Ben çok karşıydım önce.
Beyefendi
Kendinden küçük birisiyle asla evlenmem derdim.
nasıl kandırdı sizi?
Nasıl kandırdı? Ee, ben <laughs>
Cazibeme dayanarak.
sevgili olmayalım, arkadaş kalalım dedim. O da ben senin arkadaş kalamam, senden hoşlanıyorum dedi. Ben de bununla mı evleneceğim ya, ne olacak dedim. Sonra evlendim.
Büyük konuşmayacaksınız.
Nasip, büyük konuşmayacaksın.
<laughs> Tamamdır.
Onu yaşadık. O şekilde.
Hanımefendi siz?
Kendimden büyükle oldum.
Yani bunu olmadan önce istiyor musunuz? Veyahut da bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani eşiniz büyük
Ben büyük isterim. Kendi yaş grubumu istemedim. Çünkü erkekler daha geç olgunlaşıyor. Buna inanıyorum. Gerçekten inanıyorum. O yüzden büyük olması benim için daha avantaj. Yani daha iyi. Bence.
kesinlikle diyorsunuz ama beyefendi küçük olgun muydu?
Ya işte şöyle söyleyeyim. E, ol, evet bu yaşına göre biraz daha olgun.
Diyorsunuz. Evet. Teşekkür ederim. Beyefendi siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Büyük olmaz ama küçük olabilir.
Neden?
Benden küçük olması her zaman daha iyi. Ben yaşlanınca bize kim bakacak?
Diyorsunuz.
Aynen.
Siz çok çakarsınız. <laughs> Çok bakıcı mı?
Bakıcı bakıcı.
E o kadar paranız yoksa?
Olacak.
Olacak. Bakmaz mısınız yani beyefendi?
O zaman zengin olması lazımmış.
Yani
Bakarız.
diyorsunuz.
Niye bak? Oğlum bakar, oğlum bakar. Gelin getirecek ona, değil mi oğlum?
İnşallah.